Bizlerin hizmetine sunan evvela e, Sayın Kaymakamım, Belediye Belediye Başkanıma da teşekkür ederim. E, katılımcılara ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. Programı teşrif eden hocam tekrardan teşekkür ediyorum. Bayağı bir bekledik ama e, çekim güzelleşti. İyi oldu. Şimdi Sayın Kaymakamımızın ifadesiyle dört kişiden üçünün şair olduğu bir topluluğa şiir okumak rezilliğini yani nasıl taşıyacağız bilemiyorum. Ben hiciv şiirleri yazıyorum. Arkadaş dedi ki Kadir Orakçı'nın aşk şiiri yok dedi. Duydum bunu ben. Ben de dedi, ben yazayım dedim, bu sevda şiiri nasıl oluyormuş. Yazdım, yine hiciv olmuş. Görelim nasıl olmuş. Hiç sevgilim olmadı ki dünyada. Münevverle daha ilk gün darıldık. Özlem vardı yıllar önce Konya'da, Ankara'ya gelemeden ayrıldık. Sevda ne dediyse onu yapardım, Nermin'e uydukça yoldan sapardım, Mücelladan randevuyu kopardım, pastaneyi bulamadan ayrıldık. Cimri Şükran vermeyince yüz bana, haber saldım Nebahat'la Kezban'a, bir dondurma ısmarladı kız bana, bir kerecik yalamadan ayrıldık. Oysa oya benim şu gönlümü incitti dedim, dedim artık olmaz Müjgan'la bitti, Yasemin çiçeği fırladıp gitti, saçlarını yolamadan ayrıldık. Nuriye ile otobüste tanıştık, Perihan'la telefonda konuştuk, Aslıhan'la gizli gizli buluştuk, bir busecik alamadan ayrıldık. Soldu gitti ellerinin kınası, ne Meryem'i kaldı ne de Sunası, benim için kaşkol örmüş anası, boynumuza dolamadan ayrıldık. Nergiz bana ayarladı Ayşe'yi, babası kafamda kırdı şişeyi, okul bahçesinde gördüm meşeyi, üç gün bile kalamadan ayrıldık. Almanya'dan Sofya'yı getirdim. Artık milletler arası çalışıyoruz tabii. Almanya'dan Sofya'yı getirdim, Hanna'yı görünce Lili'yi bitirdim, Saadet'in eşiğine oturdum, kapısını çalamadan ayrıldık. Gençlik yıllarımız. Yirmili yaşlar, göreni yakardı Zeynep'in kaşlar, abisine haber uçurmuş kuşlar. Ne olduğunu bilemeden ayrıldık. Rugan ayakkabı aldık Mehtap'la. Modaydı o yıllar beyaz çorapla. Nurcan bizi yakaladı Serap'la. Özür bile dilemeden ayrıldık.
Bir yalana yirmi daha katmanın cezasını çektim fazla atmanın. Yaş gününü unutunca Fatma'nın. Onunla da gülemeden ayrıldık. Kız mı yok diyerek ben gibi gence yakıştım dediler İlknur'a önce. Meltem Gül'ün yazdığını görünce mesajları silemeden ayrıldık. Benim değil, bu Nazlı'nın lafıydı, Ünzile'nin hiç bitmeyen kafıydı, Hanife kız uyanığın safıydı. Kıt aklını çelemeden ayrıldık. Bakınmamı yasaklayıp civara, Gamze beni az etmedi avara. Eleğimi astırdılar duvara, daha unu elemeden ayrıldık. Bekar kalmak alnımızda yazıydı. Deli gönül kovalayan tazıydı, Minyon Sibel fabrikatör kızıydı. Mirasını bölemeden ayrıldık. Kıymetiyem, ah kıymetiyem, beteri var beterin, çaresi yok böyle yanıp tüterin. Sanki gönlü var gibiydi yeterin. Kanka bile olamadan ayrıldık. Onunla da gülemeden ayrıldık. Teşekkür ederim. Tamam.